<laughs> Kaçtık oyun hapishaneden. Bir gündür oradayız valla. Doğru söylüyorsun ha. Şimdi ne yapacağız? Baskın yapayım. Tamam. Nereye baskın yapalım? Nereye yapalım? Aslında hapishaneyi yapsak, aslında hapishaneye baskın yapsak çok iyi olmaz mı? Kanka yürü yürü hadi. Yürü, kılık değiştirmeye gidiyoruz. Yürü. Oyun valla boyu çok iyi kılık değiştirmiş olduk ha. Yemin ederim doğru söylüyor. Üstündekiler büyük geldi ama bana. Bana da büyük geldi. Ama bir şekilde yaptık. Aha. Kardeşim el bomba var mı? Evet, bende bir tane var. İyi, en iyi zamanda kullanacağız. Hapishane orada. Oyun geldik uyası. Evet, doğru söylüyor. Koş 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 koş. Koş yağdır yağdır. Allah koş ha. Hapishane herhalde biraz şey yapmışız. He, geldiniz mi? Geldiniz herhalde. Herhalde bu asker çağırmaz. Ya şu yaramaz çocukları şey yapın ya, yakalayın bana. Tamam tamam, yakalarız. Aynen ya, yakalayız. Öyle lan. Silah bu aralar sıkıntılı ya, o yüzden öyle. Aa! Aa! Kardeşim. Çok kişi öldürdüm. Lan o ne? Yine mi? Aa, kardeşim.
Kardeşim oradalar. Bum. Oo. Aa, kardeşim silah ateş ediyor. Lan bir tane silahları bir sıkıntılı mı? Ben sana bir geri vereceğim az sonra. Dayan. Aa! Kardeşim. Ve yine. Ya oyun al ya. Al. Aa. Kardeşim yardıma geleyim mi? Yok kardeşim, ben tek başıma temizliyorum. Aa! Hücrelerinizden çıkın. Lan birisi ölmemiş daha. Allah o yerlerin belasını versin. Gerçi bende de var. Öl lan artık. Aa! Tamam, güzel. Hua! Aa! Al lan bunu. Sen nasıl bir askersin? Polissin lan. Aa! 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 Kardeşim hapishanenin bir kısmı yıkıldı. Aa, kardeşim çok iyi. Kardeşim üst kısmı, diğer üst kısmında bayağı bir asker var. Orayı ikimiz yapacağız. Ha, boom. Lan git, sıkarım bak. Ulan. Aa, kardeşim vurdu beni. Allah. Aa, kardeşim bu kısım da yıkılıyor. Aa, yıkılıyor. Kardeşim diğer kısma nasıl gitti? Buradan tırmanmamız lazım. Ya kardeşim ya. Ya kardeşim. Kardeşim benim elim yaralı.
Aa, ayağım koptu. Kardeşim buraya gel. Aa, fazla asker var, olamaz. Kardeşim. Son kata sen de. Olamaz, bunların yelekleri çok güçlü. Öldürmesi çok zor. Aa, size silah var. Hayır. Kardeşim. Aa! <laughs> Hepinizi böyle yaralarım ha. Aa! Aa! Yeter lan, şimdi sizin kafanızı kopartma vakti geldi. Hı? Kardeşim yıkılıyor. Aa, düşüyorum. Hayır. Aa. Aa. Kardeşim. Aa! Kardeşim, hapishane çöküyor. Aa! Hayır. Kardeşim var ya, şükür var ya, bu hapishaneyi de çökerttik. Ha, biz ne adamız ha. Doğru söylüyorsun. Hapishanede baskın attık. Daha nereye baskın atacağız? Nereye baskın atacağımız yer bölüm belli oldu. <laughs>